Yumurta ile ilgili rüyalar pek de iyi yorumlanmaz. Bununla beraber rüyada yumurta yemek çarpışmadan başarıyla çıkmaya, bir sepet pişmiş yumurta arkadaşı aleyhindeki dedikodulara, eğer sahanda pişmiş yumurta görülürse bir skandala, yumurta alan veya gören ise çok kötü hareketinden dolayı çevresindekilerin ona fena gözle bakacaklarına işarettir. Aslında rüya yorumlarken dikkat edilmesi gereken şey rüyanın hayra yorulmasıdır. Eğer yumurta gördüyseniz bunu kötüye yormadan önce nasıl bir rüya gördüğünüzü iyi değerlendirmeniz gerekir. Eğer rüyanızda mutluysanız, huzurluysanız ve size hediye olarak yumurta veriliyorsa biraz daha dikkatli olmak yanı sıra rüyanızı kötüye yormamak sizin için daha hayırlı olacaktır. Özetle kişi rüyasında yumurta gördüyse rüyayı iyi yorumlamalı, dikkatli olmalı ve gerekirse önlem almalıdır.